Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün çılgın bir deneyle Isengard'a devam ediyoruz. Dayı ile Ali Deniz iddiaya girdiler. Kulenin tepesinden...
Günaydın Ali Bey amca.
Günaydın dayım, günaydın.
Atlayacağız.
Kulenin tepesinden tüy düşü dört ayakkabılarla atlayıp hayatta kalma yarışı yapıyorlar. Hadi bakalım.
Bakalım olacak mı abi?
Hadi bakalım.
Aa,
Şimdi önce beraber atlayalım aynı anda.
Aynı anda mı?
Ali Bey amca sen niye atlamıyorsun? Hem antrenman olur.
Dayı ben videoya çekeceğim. Kim çekecek videoya?
Aynen. Gel dayı.
Ant-
El ele tutuşak atlayak
Şimdi
antrenman olur bu.
şuradan.
buradan mı çekeyim, karşıdan mı çekeyim? Nasıl istersiniz?
Abi bence buradan çek.
Buradan çekelim. Hadi.
Dayı hazır mısın?
Ben sayıyorum hadi.
Abi bir de şunu da açıklayalım.
Hazırım.
Ölürsek burada uyuduk arkadaşlar. Burada spawn olacağız ve eşyalarımızı
Aynen.
Ölürsek kabrimize gelmeyin arkadaşlar.
alacağız. Ölmezsek şalkırı aşağı getirirsin Ali Bey amca.
Tamam hadi bakalım. üç,
Dayı. üç. Hadi abi sen söyle.
iki, bir, atla.
Uaa!
<laughs> Aha öldü.
Aa ben şey... Dur dur dur.
Ben öldüm.
Ali Deniz öldü.
Ölünüyormuş abi.
Ali Deniz ben şeye takıldım. Sen nasıl... Ha zıplayarak mı atladın sen?
Zıplayarak atladım dayı.
Dayı sen hile yaptın.
Ha. Ben ölmedim arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Abi ölünüyormuş ya.
<laughs> Dayının dayının kaldığı yere bak. Dayı?
Ali, Ali Deniz'in X P'leri alayım dur.
<laughs> Ayda.
<laughs> Öldüm ya.
Ho!
<laughs>
Oo!
Ya.
Dayıyı ben öldürdüm vurarak.
<laughs>
Ben sizin ayakkabıları alıp geleyim.
Abi çok eğlenceli oldu. Hadi görüşürüz Ali Bey amca.
<laughs> Ayda.
Ya ben bir daha atlayacağım bir saniye.
Hadi uç.
Ana.
Bu sefer zıplayarak atlıyorum.
Ana eşyalarımı almışım ben, aşağı düştü ya. Ali Bey amca onları bir al dayı.
Neyse toplarız, toplarız.
Demek ki neymiş? Ölmüyormuş.
Ölmüyor, ölmüyor.
Bir daha atlayacağım. Ne güzel ölünüyor ya.
Ay, bu eşyalar kimin ya?
Ali Bey amca yalnız bu şey yapıyor.
X P'leri iyiymiş ya. Sallayın gelin bakalım.
Ali Bey amca sen neredesin?
Bağımlılık yapıyor yalnız bu ya.
Aşağıdayım. Gelin bakalım bir de buradan çekeyim sizi. Atlayın aşağı. Doldurdunuz mu?
Ee, şey nerede?
Dayı yanlış yere atlamış.
Ee, bu
Ali Bey amca hazır mısın? Nerede ki Ali Bey amca?
Dur. Bu taraftayım Ali Deniz.
Dur dayı, dur dayı bana niye vuruyorsun? Ali Bey amca!
Oo yavrum benim be. Sal gel dayı.
Vay vay vay.
Tamam mıyız?
Ali Bey amca o eşyaları alayım.
Sende ne vardı?
Ee, Ali Bey amca ben botlarımı alabilir miyim senden?
Tamam bot bende. Al bakalım.
Bir tane daha bir şey, birkaç bir şey al dedim herhalde yanıma yanlışlıkla.
Ne vardı?
Başka ne var ki abi, sen orada olanları söyle.
Abi şu gri gezgin bodu.
Ali Bey amca k- kanat vardı benim.
Dayımın o.
Kanat vardı bir tane.
Şu çürük et. Şu deri ceket. Şu
Oo benim onlar.
Bu ne ya?
motosikletçi kaskı.
Bunların hepsi dayımın ya.
Oo alırım.
Heh. Biraz da fişek.
O biraz fişek.
Kanat vardı. Kask vardı.
Kanat yok dayı. Kaskı da attım ben.
Dayı o fişeği bana versene.
Kılıç vardı.
Kılıç mı çok dayı.
Şu kılıç şu elimdeki.
Dayı kanadın yok, fişeği ne yapacağım?
Yok yok.
Ver onu bana, bende kanat var.
Nasıl yok ya kanat?
Dayı kanat yok.
Dayı yarısını bari verdi, yukarı uçuyum ya.
Sen ne tarafa atladın dayı?
<laughs> Dayı ver şunu.
<laughs>
Bir de yok yapıyor ya. Şu an iyi yürüm. Bir de yok yok yapıyor ya.
Ayda.
Dayı bir şey
Hoş bulduk Ali Bey amca.
Dayı kask var burada bir tane de.
gücü trollüyor.
Motosiklet kaskı mı?
Aynen. Onu da vereyim sana.
Ali Bey amca sen sürekli mesela...
O değil de koskoca kule yaptık abi. Çatısında yaşıyoruz. Bu ne saçmalıktır ya.
Abi orada ben yukarıdan görüyordum onu, hangi item olduğunu anlamıyordum ya. Sürekli abi o ne o ne diyordum. Sen niye kask diye.
Hayda.
Ben o ne o ne demişim. Senin cevabında ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş?
Kasko.
Hayda. Ali Deniz git. Git.
Hmm.
Git.
Kask o. Yani o kask demişsin ama.
Hmm.
Ya.
<laughs> bir,
Halen devam ediyor bak.
Şimdi dayı ne yapıyoruz bugün?
iki, üç, dört, beş.
Ali Bey amca bugün
Aha.
Heh.
Kanadım yok dayı, kanadım ver.
geçen bölümde açmış olduğumuz kapıları
Heh. Hallediyoruz değil mi?
şekil şekil şukulunu yapıyoruz.
<laughs> Tamam dayı tamam.
Haydi o zaman yatakları alalım da. Şalkırı boşalttınız mı ya?
Benim şalkırım kime gitti?
Ben de dayı. Al.
<clears throat>
Alırım.
Al.
Yatak Gandalf.
Yatağını da al dayı. Hayda. <laughs> Direkten düştü. Adam resmen bilardo topu gibi indi aşağıya. Yatağını almayacağım dayı.
Alacağım alacağım. Dur geliyorum.
Getiriyorum, tamam getiriyorum. Aldım.
Sen mi getiriyorsun?
Aynen. Atıyorum buradan aşağı.
Vallahi.
Vallahi gelirse yakala.
Tutayım mı?
Tut.
Yatak ölecek mi bakalım?
Hadi deneyelim. Hop saldım aşağı geliyor. Havada yok oluyormuş, siliniyormuş.
Yatak yüksek bir yerden düşerek can...
Al işte.
<laughs>
<laughs> Aynı espri ya.
Tam aynı espriyi yaparken
Ay.
Ya bu, bu nedir ya?
dayı...
Bu nedir arkadaşlar?
Ya Ali Bey amca bence güzeldi. Fena değil.
Hiç güzel değil dayı.
Dayı senin yaptıkları fena değil, bizim yaptığımız iyi.
Ey.
Ali Deniz.
<laughs> Tamam dayı tamam.
Tekniğini, tekniğini iyi ama geliştirmen gerek.
Ya bırak.
Çiftliğim nasıl dayı?
Şimdi dayı bu kapıyı biraz genişletelim mi?
<laughs> Oo, mü- mükemmel, mükemmel.
Nasıl yapalım? Şunları bir
<laughs>
Şimdi Ali Bey amca ilk önce dışarıdaki şu şunları bir desteklememiz lazım.
bir ölçüye bakalım.
Bak çok havada duruyor onlar.
Bunlar olmadı zaten. Burayı biraz geniş yapalım dayı ya. Ana giriş kapısını.
Tabii tabii.
Heh.
Bence de.
Ali Deniz sen de ne yap biliyor musun? Sana bak çok güzel bir görev vereyim mi? Pişt. Ali Deniz ne yapıyorsun?
Efendim abi.
Balık farmı mı yaptın?
Oha.
Oynuyorum abi ya.
Ya oynama Ali Deniz. Gel gel.
Erik dalı mı?
Oo Ali Deniz benim benim düğünde bir oynadı bir oynadı. Püh.
Vallahi.
Ya.
Elimde videoları var H D. Şu anda videoyu izliyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaş
Evet.
<laughs> arkadaşlar
Hayır Ali Bey.
<laughs>
Ali Deniz Erik Dalı Gevrektir prosu.
Aynen. Aynen.
Vay.
Şimdi Ali Deniz şu yarım basamaklardan bulalım abi.
Buyur abi.
Şöyle merdiven indirelim aşağı düz.
Ali Bey amca birer tık daha yükseltelim mi onu?
Tamam abi. Abi kırık taşlar nerede ki?
Bir bakalım var mı kırık taş?
Olmaz mı ya?
Yok mu da Ali Deniz?
Abi bulamadım ya.
Vallahi.
Abi verimlilik kazma var. Şunları dizelim, ben onları kırayım.
Verimlilik.
Fener de var zaten.
Fener ama fake fener ya.
Yalnız Ali Bey amca şöyle bir şey
Çevirelim mi feneri?
Hmm.
söyleyeceğim sana.
Heh.
Ee, acaba kapıyı şuna göre mi hizalasak ya?
Tabi tabi ona göre hizala dayı.
Değil mi?
Tabi tabi.
Ama şeye, e, şu yola göre tam ortalı olmuyor o zaman.
Ya sıkıntı yok. Belki bu yolu daha genişletebiliriz, anlatabiliyor muyum? Bu ana yol ya.
Aynen. Çünkü buraya göre hizalamazsak çok çirkin duracak.
Tamam, şimdi orayı kaça göre hizalamamız lazım? Mesela bu yolu yedi sekiz yapabiliriz, anlatabiliyor muyum?
Anladım anladım.
Ha, sıkıntı yok.
Tamam öyle yapalım.
Tamam tamam anladım tamam.
Tamam tamam.
Tamam tamam anladım. Şunu da kır bence. Aliz yok mu? Dur abi o zaman şey yapalım ya, dediğin gibi. Kazma vereyim mi?
Al Ali Bey amca.
Bu arada arkadaşlar
Hı. Buldun mu?
Al Ali Bey amca.
e, burayla ilgili bir,
Aslansın ya.
Çalıştım deminden beri böyle kazdım, dediğim gibi yaptım.
Adam çalışıyor ya. Şimdi.
bir planımız yoktu. Doğaçlama gidiyoruz. Bakalım iyi
Tabi tabi doğaçlama hep.
Pilavımız yoktu, bu yemek yemedik, aç kaldık.
bir şey.
Arkadaşlar soruyor. Abi siz bu Minecraft'la ilgili çizimleri hangi programla yapıyorsunuz diye. Dayıcım buna bir cevabın var mı?
Ee, şimdi yapacağımız bu ilde bağlı olarak Excel, yani benim kullandığım programları söylüyorum.
Şimdi ben de buradan...
Ya Excel oluyor, ya AutoCAD oluyor, ya da üç D Max oluyor. Yapacağımız build'in büyüklüğüne göre değişiyor.
Burada manuel ket oluyor.
Hayır, altını doldurmana gerek yok da.
Çirkin göründü abi.
Ya o görünmeyecek ki. Şöyle yaptık mı?
Şimdi
Değil mi?
Tamam abi.
Hiza nereden geliyor?
Aa oldu.
Bu mu hiza?
Hizayı bilmem ben. Merdiven olarak indiriyorum Ali Bey amca.
<laughs> Hiza miza bilmiyoruz biz.
Bize öyle bilgi gelmedi.
Ya dayı.
Tamam böyle bitti.
Dur yok olmadı.
burada şey yok mu ya?
Bu mu dayı genişlik?
Oldu abi ya.
Kenardan bir tık geniş olmuş.
Bakıyorum. Ne, neresi?
Bu kapının genişliği bu mu?
Ha, iyi mi sence?
İyi güzel.
İyi değil mi?
Şunları da bir...
Yalnız şunlar çok havada duruyor Ali Bey amca ya.
Neyler? Abi onların altına bir ayar çekeriz ya dur. Hani iki genişlik birbiriyle aynı mı olmuş? Onu soruyorum sana abi.
Yok abi, bir tık daha genişletmemiz lazım o zaman burayı, merdiveni.
Değil mi? O tarafa mı? Tamam.
Aha, aha bitti abi. Oldu.
Şimdi şöyle geliyor.
Altın düzleyeceğiz mi burayı?
Ee, ayarlayalım abi bunu da merdiven gibi ya. Güzel olur.
Hı.
Tamam.
Şimdi buraya kadar geldi.
Tamam abi.
Ali Bey amca bak şuraya şöyle bir destek yaptım.
Şöyle olsun Ali Deniz. Bakayım dayı.
Tamam abi.
Nasıl bir destek o ya?
Şu şu.
Heh.
Böyle oldu.
Şu havada kalıyor ya.
Tamam.
Buna da yapacağım aynı şeyi.
Tamam. Şimdi Ali Deniz hizası buysa şuradan
Aa bir dakika.
A mı?
Aa, bunda şunu yapacaktım pardon.
Şöyle iki tık. Şöyle iki tık.
Şöyle. Şöyle şöyle.
Dur o zaman şöyle yapacağız.
Ali Deniz neye bakıyor?
Bilmem.
Seni izliyorum dayı.
Vallahi.
Dayı.
Şimdi.
Ali Bey amca üç üç birim yeter değil mi şu genişlik?
Bak. Yeter dayı yeter. Senle ikimiz sığsak yeter kapıdan. Gel yan yana deneyelim.
Değil mi? Hı.
Girebiliyoruz mu? Tamam girebiliyoruz. Sıkıntı yok.
Bakalım girebiliyoruz mu?
Girebiliyoruz.
Üçümüz girebiliyoruz mu?
Deneyelim.
Hadi.
Hadi. Ali Deniz
Heh, tamam.
Ah girdik.
Giriyoruz, giriyoruz.
omuz omuzunu çek.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Of omzunu çek.
Bence Ali Deniz burayı düzeltelim abi gel.
Niye abi?
Aa, A- Ali Deniz'ciğim sana bir şey söylesem yapabilir misin onu?
Yani tam böyle merdiven gibi görünsün.
Tabii dayıcım.
Ali Deniz resmen Joker eleman gibi.
Yardım eder misin bana?
Evet dayım.
Şu, şunları kırık taşı çevirebilir misin?
Oha. Adama resmen iş kilitlediler.
Ya dayı ya. Sadece ortadakilerim dayı.
Hayır hayır hepsini.
Hepsi.
Merdivenler dahil.
O kadar kırık taş yok. Biraz kırık taş yapmam lazım dayı.
Al.
Aa bir dakika böyle daha iyi mi durdu ya?
Al dayı. Arkana attım kırık taş.
Aynen böyle daha iyi durdu bak dayı sen bile.
Aynen aynen böyle dursun tamam.
Şu, sadece şunu ve şunu da
Tamam tamam.
Tamam tamam inandım tamam.
yapsam mesela.
Tamam tamam.
Ya tamam tamam.
Şöyle dayı bak.
Ali Deniz buna da lütfen.
Tamam dayı.
Bu bir tık aşağıda olacak.
Ok mu atıyorsunuz?
Şöyle mi yapayım dayı?
Aynen. En alta da tekrar.
Şimdi şuradan da biraz kazıyım.
Süper.
Bu da bu da aynı şekilde.
Şimdi anam.
Bu aynı olmadı mı?
Oy.
Aa bir dakika Ali Deniz. Heh, şöyle oldu.
Şimdi aynı oldu dayı.
Tamam. Şimdi gelelim kuru fasulyenin.
Ya dayı ya. Aha yatıyoruz.
Tamam gelmeyelim. Tamam tamam.
Yat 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 yat.
<laughs> Ali Bey de gece olduğundan değil de ben yatınca anladım.
Aynen. Ne bileyim Isengard'da biz hep gece çalıştık. Oha üç kat mı yapıyorum?
Ya dayı yine üstünde ya.
Al.
<laughs>
Çök, ranza çöküyormuş abi babam sınıfındaki gibi.
Ayda. Oha en tepede ben varım.
Ayda ben neredeyim?
Dayı sen arada kaldın.
<laughs>
Çık. Heh, tamam.
Hı.
Hah, şimdi Ali Deniz şurayı
Yatağımı bir alayım da adam, adam Ali Bey amca iki buçuk yıldır yatağımı çalmaya çalışıyor. Niye anlayamadım da.
Ben de anlamadım dayı ne yapacak Ali Deniz'in yatağını?
Ali Deniz şu kırık taş var mı üzerinde?
Çekil bakayım. Şuraya geliyor.
Var dayım altı tane.
Bu nereye geliyor? Bu da buraya geliyor.
Şurayı koymam mümkün müdür?
Mümkün mü?
Nereye dayı? Şöyle.
Bayağı deşe. Aynen.
Şöyle bir şey.
<laughs> Orası bak işte. Şöyle mi bir tane de dayı? Başka koyayım mı?
Bak şunu da şöyle yapalım bence. Nasıl?
Şöyle yapalım.
Güzel.
Tamam.
Hatta şöyle mi yapsam?
Güzel. Ne ki bu?
Ya Ali Deniz ya. Ha. Heh.
Oo, bir dakika. Güzel. Ne ki bu?
Tamam dayı.
Şimdi çitimiz var mı?
Dayı ne istersen var.
Çit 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 çe de ne de. Arıyorum dayı.
Ara bakalım. Aradığınız kişi şu anda ulaşamıyor.
Dayı demir parmaklık var.
O da olur. Tamam, ondan yapalım.
Al dayı bunun için altı tane mi az?
Aa, yetmez ki ya Ali Deniz.
beş tane daha var. Ondan da yaparız biraz.
Dur dur dur. Benim şeyde demir var. Vereyim mi?
beş yetmiyor ama herhalde altı olması lazım.
İşte demir mi lazım gençler?
Ha, var mı?
Evet.
Var var. Al. Attım. Dayı kırık taş var mı?
Olmaz mı?
Yapayım biraz daha kırık taş. Ya Be Minas Tirith'e gidip alsak daha basitti ya.
Yok.
Kırık taş şurada yok mu ya? Bitti mi?
Bitmiş dayı.
Dayı orada hiçbir zaman yoktu.
Ee, benim şu taş şalkırında olması lazım.
İşte onu diyoruz ya.
İki stack var. Yeter mi?
Tamam yeter yeter. Çok bile.
Ali Bey amca ya, sana bir şey söylesem.
Hı. Söyle dayı.
Şu ha basamak mı yaptın?
Buraya aynen.
Şu iki sırayı taş basamaktan yapsan olur mu?
Taş basamak dediğin hangisi oluyor?
Ee, şundan.
Taş tuğla mı diyorsun dayı?
Taş tuğla diyor. Heh. Dayı bir şey demiyor. Taş tuğla basamak demeye çalışıyor.
Taş tuğla. Ha, taş tuğla basamak aynen.
Yaparım dayı. Ama çok para gider ona.
Ya Ali Bey amca ya.
Yani
I see you.
I see you derken Ali Deniz.
Seni görüyorum Ali Bey amca.
Nereden I see me?
I see you ne demek İngilizce?
Seni görüyorum.
Hayır, seni anlıyorum demek. Anlıyorum ben seni demek.
Kitapta mı öyle Ali Bey amca?
Tabii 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 anlıyorum yani.
Ne demek biliyor musun? Tamam tamam anladım demek.
Tamam tamam anladım demek.
Biliyor musun Ali Deniz?
Yok.
Ali Bey amca yaşlandıkça, yaşlandıkça çok şey oldu Ali dayı ya.
Dayıya benzedim iyice değil mi?
İyice, iyice çekinmiyor değil mi?
İyice dayıya benzedim.
<laughs> Yavaştan tam karanlık tarafa geçiyor dayı Ali Bey amca.
Tamam solup gidiyorum artık. Angmar'ın cadı kralı gibi.
<laughs> Ya burası birleşmiyor ya.
Vay.
Burada Mo Mojang'a sesleniyorum.
Dayı yapamayacaksın sen. <laughs> Boyak. Yapamayacaksan bırak.
Bırak.
Ali Bey amca senin için kırdım oraları.
Aslansın aslan.
Başka ne yapalım abi?
Şimdi burayı.
Aa Ali Bey amca bura bir de tam üçlü. Bir de bunun bir tık ortasını yapalım. Gel.
Onun bir tık ortasına ışıklı bir şey mi yapsak acaba?
Üçlü ya.
Altına.
Aa o da olabilir. Aynen. Yarım blok ışığı geçiriyor muydu abi?
Altına bir yarım blok ışığı tam geçirmez Ali Deniz.
Yok. Hmm.
Halı koyacağız halı.
Halı mı koyalım diyorsun?
Aynen.
Kırmızı halı. <laughs>
Kırmızı da çok <laughs> şekil şükül gösteriş olmasın şimdi kırmızı halı.
Gideyim halı alayım geleyim mi abi yoksa?
Bir bakalım.
Ben şunu şöyle
Halı, halı dükkanından olur.
Siyah halı var abi. Olur mu? Olur olur.
Fazlaysa olur abi.
Dükkan, dükkan bizim. Sen yavaş yavaş dayıyı bizim dükkana doğru yönlendirsene.
şey yapayım mı? At arabasını çekeyim buraya.
Vay.
Hatırlıyor musun Ali Deniz? At arabasıyla sana halı kat.
Vay be dayım be.
Vay be.
Ay.
Eski güzel günler. Dayımın genç olduğu diyeceğim de kimse inanmaz.
Ay ay.
Benim genç olduğum dönem var mıydı ya?
<laughs>
Var dayı. Sen Gençler Birliği'nde oynamadın mı?
Bir şey dönemi var dayı. Bu ağaçların çağlarında bir gençtin sen bir ara.
Dayım hep gençti Ali Deniz.
Delikanlıydın. Aa Ali Bey amca buradan şey görünüyor <laughs> baksana be.
Görünüyor ya. Onu şöyle yapsak olmaz.
Olmaz olmaz.
Aa bence hiç halı koyma.
Hiç alıkoymayalım.
Bak.
Tamam.
Böyle daha güzel yani. Aynen vallahi böyle daha güzel oldu.
Hadi bakalım.
Ya şuraya da bak olmuyor böyle.
Ne yaptınız bakayım? Hmm.
Şöyle kafamıza göre.
Hmm.
Nasıl bakayım sanki ödev kontrol ediyor dayı.
Hmm.
Hmm.
Ha.
Köylü gibi. Köylü müsün sen?
Şimdi tam şu sırada.
Hmm.
Dayım yine garip garip bir kapı yaptı arkadaşlar.
Abi güzel bir merdiven oldu ya.
Aynen aynen. Şimdi M ile başladığı için biz yaptık. K ile başlayan şeyleri dayı yapıyor biliyorsun.
Dayı şunları bir iptal etsek. Şöyle yarım.
Ya buraya bir re- renk katmak lazım biraz.
Dayı kuars kullansak mı? Kuars.
O zaman dans.
Ha? Kuars getirelim mi beyaz?
O kadar var mı Ali Bey amca ya?
Ya of dayı ya.
Ha?
O kadar var mı ya?
Var var. Çok var. Kuars.
O zaman komple yıkmamız lazım.
Aa dayı baksana be.
Vallahi dayı.
Dayı şunları değiştirdim böyle yaptım nasıl?
Gayet iyi olmuş Ali Deniz. Mükemmel olmuş.
Değil mi?
Kuars istiyorsan alıp geleceğim dayı.
Ali Bey amcam burayı tekrar yıkıp kuarsla yapmak.
Sen bilirsin.
Abi kuvar çok beyaz durur ya.
Renk gelsin diyorsun ya. Çok mu beyaz durur?
Yok ya, bir de şu, şununla uyum sağlamaz o. Şu merdivenle.
Oo! Abi buraya gelip buradan baksana Ali Bey amca çok güzel.
Ya kapı güzel.
Buradan çok güzel oldu abi buradan bakın.
Ama bence bak o kırık taşlar yerine, tamam mı?
Abi kuvar çok beyaz.
Gri beton kullanalım.
Gri beton değildi.
Ha, olabilir.
Aklıma bir şey geldi bak şimdi.
Ne geldi dayı? Dayının aklına garip bir şey geldi Deniz, gel.
Hı.
<laughs>
Cilalı diorit koyalım oraya.
Koş dayı. Koş Deniz.
Cilalı diorit mi?
Aa. Tövbe tövbe.
Aha.
Ali Deniz ara ara huzur evini ara, dayının vakti geldi.
Dayı.
<laughs>
<laughs> Giriş işlemlerini yaptıralım.
Cilasız dayı.
Ka- kadim cenaze işlerini
Ulan bu.
<laughs> Aynen, ara ara dayı.
Bunu cilalı sanıyor.
ayarlayın artık.
Dayı cilalı değil ki bu.
Yok, cilalı koyacaktım, normal koydum. Ali Deniz ya ben bir yandan düşünürken değiştirebiliyorum. Bunu artık bilmiyorum sanki.
Dayı sen o zaman Cilalı Boy'u da sevmiyorsun.
Hayda.
Dayı böyle açık renk mi durur?
Vardı öyle bir film biliyor musunuz?
Cilalı boyu kim bilmem.
Vay güzel oldu be. Fena olmadı.
Kim bilmez Ali Bey sizin yaşıtlarınız biliyordur anca.
Ya da ya Ali Deniz ben daha on sekizimdeyim.
<laughs>
Ne yaptın ne?
on sekiz mi?
Tabii.
O...
on sekiz başındaki yüzü olur.
Ya yirmi beş yirmi altı falan diyeydim bari Ali Bey amca.
Yok yok.
Ne yapacağım?
Daha ilk ilk oyumu yarın kullanacağım.
<laughs>
Aa,
Vay heyecanlı mısın Ali Bey amca?
Çok heyecanlıyım.
Tabii arkadaşlar bunu ne zaman izleyebilmez ama.
Yarın.
Vallahi.
Nasıl bu ikinci video Ali Bey amca nasıl yarın izliyor?
Aynen aynen bugün.
İki video peş peşe mi atacaksın?
Ya insana inanası, inanası gelmiyor vallahi.
Yarın yarın. Yok yok değil. Bugün salı.
Ali Bey amca bundan önce bir video daha çektik. Onu ne yaratacaksınız?
Ya biliyorum Ali Deniz, biliyorum. Salı bugün ya. Salı bugün ya.
Şey şey Ali Deniz çaktırma, çaktırma Ali Deniz.
Salı bugün ya. O değil de Ankara'daki...
Bugün salıysa nasıl yarın kullanıyorsun abi onu anlamadım.
Aynen. Ankara'nın yeni belediye başkanı kim Ali Deniz?
Onu bilmiyoruz.
<laughs> Yok.
Nasıl bilmiyorsun ya? Bir hafta geçti.
Ya bugün salı salı.
Sen söyle dayı.
Ta iş takip etmiyorsun gündemi Ali Deniz.
<laughs>
Dayı leş gibi oldu buraya.
Olmadı mı?
<laughs> Neresi leş gibi ya? Kapı mı? Dioritler mi?
Diyor diyor güzel oldu aslında. Dur bakayım.
Neresi leş oldu mesela? Nereyi beğenmedin?
Dayı bak bence buraya bak, şu sütunların devam ettiği gibi şu koyu gri betonları kullan dioritler yerine.
Ha tamam oldu dayı.
İyi de uzak kuleden farklı gözükmez ki.
Şuradaki birer blok bozuyormuş bak.
Ya kuleden farklı gözükmesin zaten.
Kapı ya bu.
Güzel güzel oldu ya, güzel oldu. Şaka yaptım ben dayım. Dayım şuraya şunu koysak nasıl bak?
Nereye? Orada yok muydu zaten?
Şuraya ya da oraya merdiven merdiven olması lazım oraya.
Merdiven olması lazım mı orada hakikaten?
Aynen.
Gerçi ama o zaman merdiven olursa şey olmuyor dayı. Ee, şu yarım gö- yar- yarısı görünüyor aynen öyle oldu.
Dioriti kapatıyor.
Diyor bir, bir aşağı mı alacağız acaba?
Yok yok.
Aynen diyoriti bir aşağı alman gerekir ama o zaman da kapı kapanır.
Ama o zaman kapı daralacak.
Aynen.
Güzel güzel ya böyle iyi oldu.
Güzel güzel. İyi böyle.
Bence fena olmadı.
Aynen. Üç kişi sığar yan yana.
Mesela bir, bir yapalım. Ali Bey amca dayı sen aşağı in. Ali Bey amca seni kapıda karşılasın, inandırıcı olacak mı? Hadi bakayım.
Hadi dur o zaman bir saniye. Isengard'da yemek yoktur. Ben yemeğimi yiyip gideyim.
Ya dayı bırak. Şöyle
Dayı sana Isengard'da yemek vermezler dayım.
elime asamı da alayım da.
Uzaklardan gel dayı.
Heh. Gel bakalım dayı.
Dayım bir saniye. Şimdi gel.
Kapı da yok. Ya bir saniye bu kadar o... Bir dakika daha kapı yok ya. Kapı olduğu zaman yapalım onu.
Oha dayım kapı olmadan giremem diyor.
Ya dayı o kadar uzakta şaire gideydin dayı.
<laughs>
<laughs> Gözünü seveyim o kadar uzağa gidilir.
En başına dön, en başına. Gel dayı gel yanıma gel.
Ölümsüz topraklara git oradan bir gelişini yap dayı.
Ya bence gayet güzel oldu.
O, o zaman gri, gri limanları da yapmamız lazım.
Güzel oldu. Dayı şurada bir sıkıntı var ya.
Hop selamun aleyküm. <laughs>
Aynen.
Bir roleplay yapak dedik de Ali Bey amca karşılamadı adamı ya.
Yok yok karşılama yok.
Hayır hayır. O- Ali Deniz daha o kapı falan yapalım ondan sonra.
Şurada sıkıntı. Aynen.
<laughs> Tamam.
Orası da tamam.
Denedik bakalım dayı. Gelince böyle inandırıcı buluyor musun?
Buluyor muymuş Ali Deniz?
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Anlamadım.
Şuraları şöyle yapsak sizce kötü mü olur?
Nasıl?
Nasıl yapsak dayım?
Ee, şey var mı?
Merdiven.
Aa varmış tamam. Bak şöyle.
Hmm.
Trabzon gibi.
Ha.
Ama yarım blok ya bu. O sıkıntı.
Yok dayı ya. Öbür taraf, yan tarafla o zaman bütünleşmiyor.
Bir ters bir düz mü yapıyorsun dayım?
Nasıl yapıyor anlamadım. Direkt merdiven yapalım dayı.
Bir dakika dur dur. Şöyle.
Emin misin?
Baksana şöyle yandan baksana. Nasıl durdu?
Yok dayı ya. Boynuz gibi durdu.
Isengard'a uygun bir şey olmadı mı konsept?
Konsept bu mu olsun diyorsun? Olsun dayım ya, sen, sen iste yeter.
Bak. <laughs> Bilmiyorum, siz bilirsiniz.
Olsun hadi bu da olsun.
Ben sadece fikrim.
Ya bile bilemiyorum şimdi. Yok güzel. O zaman arkadaşlara bırakalım bunu. Bu mu olsun bu mu olsun?
Aynen.
Aynen oylansın. Hadi gel. Gel Ali Deniz sen de yanıma.
Hadi gel. İç.
Gel gel. Burada kapının önünde bitiriyoruz.
Bir dakika.
Ali Deniz önüme geçme. Yanıma gel. Ben şöyle durayım. Ya dayı gene kıyafet değiştiriyor Ali Deniz ya.
Hı.
Evet Ali Deniz çıkışı yap.
Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Daha fazla Isengard mini seri istiyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca dayımızın kanalında açıklamada bulabilirsiniz. Zaten Ali Bey amcamızın kanalındasınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.